Kırılan bir sürahiye cerrahi bir operasyon yapacağız şimdi arkadaşlar. Şuraya serklaj teliyle, paslanmaz çelik serklaj teliyle bir bağlama hareketi yapacağım. Çok steril çalışıyorum. Şu şekilde U dikişi yaptık serklaj telleriyle. Bunlar paslanmaz çelik. Şimdi bunları karşılıklı birleştireceğiz ve tupperware sürahimizi kurtaracağız inşallah. Bu işlemi evlerinizde kesinlikle denemeyin. Zaten yapamazsınız. Çünkü bu çelik teller cerrahi malzeme, yapmış olduğumuz pens de cerrahi. Bir veteriner hekim bir sürahiyi, çok değerli bir sürahiyi nasıl tamir etti hep beraber gördünüz. Kanalıma abone olup böyle saçma sapan videolar da izleyebilirsiniz. Biraz ciddi videolar da var. Onlara da bakabilirsiniz. Teşekkürler.